Bir kadın neden ağlar? Bu soru ilk bakışta çok basit gibi görünse de arkasındaki mekanizma tahmin ettiğinizden çok daha karmaşık. Çünkü gözyaşı sadece bir duygunun dışa vurumu değildir. Beynin, sinir sisteminin ve hormonların birlikte verdiği bir stres boşaltma tepkisidir. Bir kadın ağladığında çoğu insan onun duygusal olduğunu düşünür. Oysa gerçekte vücut taşıyamadığı bir yük yüzünden kendini korumaya çalışıyordur. Peki bu yük nereden gelir? Neden bazı cümleler, bazı sessizlikler veya bazı anılar bir kadının içindeki görünmez barajı ansızın yıkar? Neden yıllarca güçlü duran biri tek bir kırılma anında gözyaşlarına engel olamaz? Belki biriken stres artık sinir sisteminin sınırını aşmıştır. Belki unutmaya çalıştığı bir anı tetiklenmiştir. Belki sevildiğini hissetmemiştir. Belki güveni sarsılmıştır. Belki de sadece beden uzun süredir bastırılan duyguları artık saklayamaz hale gelmiştir. Fakat asıl ilginç olan şu: kadınların ağlama biçimi toplumsal inançlarla şekillenir. Toplum kadının duygusunu göstermesine izin verirken erkeklerin ise bastırmasını bekler. Bu yüzden kadınların daha çok ağladığı düşünülür ama asıl fark biyolojik değil, sosyal baskılarla ilgili bir davranış kalıbıdır. Yani gözyaşının kökeni aynı olsa da görünürlüğü farklıdır. Bu videoda tek tek inceleyeceğiz. Bir kadının gözyaşının ardında hangi biyolojik mekanizmalar çalışır? Hangi psikolojik tuzaklar ağlamayı tetikler? Aşk, ilişki, güven kaybı, kırgınlık, yalnızlık, ihmal edilme, değersizlik hissi, bunların hangisi bir kadının içindeki gizli düğmeye basar ve hangi travmalar yıllar geçse bile en ufak bir işaretle aynı acıyı geri çağırır? Sorunun cevabı tek değildir. Bir kadın şu yüzden ağlar diye kestirip atılamaz. Her gözyaşının kökeni farklıdır ama hepsinin ortak bir noktası vardır. Sınır aşılmıştır. Şimdi bunun derinlerine ineceğiz. Sinir sisteminin kırılma eşiği, hormonların ritmi, ilişkisel tetiklenmeler ve geçmiş deneyimlerin izleri. Her biri kadınların neden ağladığını anlamak için ayrı bir kapı açacak. Bir kadının neden ağladığını anlamak için önce insan biyolojisinin en temel gerçeğine bakmak gerekir. Gözyaşı basit bir duygu dışavurumu değil, merkezi sinir sisteminin aşırı yük altında verdiği bir boşaltma refleksidir. Kadın veya erkek fark etmeksizin her insan bu mekanizmayı taşır. Fakat toplumun kadınlar üzerindeki duygusal ifade beklentileri kadınlarda bu tepkiyi daha görünür hale getirir. Bu nedenle biyoloji ve sosyal öğrenme birbirine karışır.
Ancak başlangıçta net olan şey şudur. Ağlamak beyin için bir savunma işlemidir. Stres, korku, hayal kırıklığı, yalnızlık ya da yoğun mutluluk anında vücutta kortizol ve adrenalin artar. Bu hormonlar kalp hızını yükseltir, solunumu hızlandırır ve kasları gerer. Beyin bu durumu bir tehdit olarak yorumlar. Fakat tehdit gerçek olmayabilir. Bazen sadece duygusal bir sarsıntıdır. Kadınlarda hormon döngüsü, yani östrojen ve progesteron dalgalanmaları, beynin duygu merkezi olan limbik sistemi daha duyarlı hale getirir. Bu duyarlılık uyarılma eşiğinin erkeklere göre daha hızlı aşılmasına neden olabilir. Sonuç olarak beyin duygusal yükü azaltmak için gözyaşı üretir. Ancak burada kritik bir nokta var. Gözyaşı üretimi tamamen bilinç dışıdır. Yani bir kadın ağladığında ağlamak istedim in diye açıklama yapabilir ama fizyolojik olarak bu kontrol onun elinde değildir. Limbik sistem devreye girer, beynin mantık merkezi olan prefrontal korteks ise geçici olarak geri çekilir. Bu yüzden insanlar neden ağlıyorum bilmiyorum cümlesini çok sık kurar. Bu aslında sinir sisteminin kontrolü ele aldığı anlamına gelir. Biyolojik mekanizma burada bitmez. Duygusal gözyaşları refleks gözyaşlarından kimyasal olarak farklıdır. Araştırmalar duygusal gözyaşlarında stres hormonlarının ve toksik maddelerin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Yani ağlamak gerçekten bir boşaltma işlemidir. Vücuttan atılan gözyaşı stres yükünün kimyasal izlerini taşır. Bu yüzden ağladıktan sonra insanlar kendilerini daha hafif ve rahatlamış hisseder. Bu tamamen biyolojik bir rahatlamadır, psikolojik değil. Kadınların neden daha çok ağladığı sorusu sıklıkla yanlış yorumlanır. Bu durum kadınların daha duygusal olmasından değil, toplumun erkeklere duyguyu bastırmayı, kadınlara ise göstermeyi öğretmesinden kaynaklanır. Yani biyolojik farktan çok sosyal beklenti farkı vardır. Bir erkek çocuk ağladığında güçlü ol, ağlama denir. Bir kız çocuğuna ise normal, ağlayabilirsin mesajı verilir. Bu yüzden yetişkin bir kadın ağladığında insanlar bunu kadınların doğası sanır. Gerçekte doğa değil, öğrenilmiş davranıştır. Kadınların ağlama eşiğini etkileyen bir diğer unsur da bireysel bağlanma stilleridir.
Güvensiz bağlanan bireyler olumsuz duygulara karşı daha hassastır. Reddedilme korkusu, terk edilme endişesi, değersizlik hissi gibi duygular limbik sistemi daha çabuk tetikler. Bu tetik sinir sistemini aşırı uyarır ve ağlama refleksi devreye girer. Bu yüzden bazı kadınlar basit bir cümleyle bile ağlayabilir. Aslında burada mesele cümle değil, beynin önceki birikimidir. Ayrıca travma izleri de önemli bir faktördür. Geçmişte yaşanan duygusal ihmal, toksik ilişkiler, baskı, kontrol, küçümsenme veya şiddet gibi deneyimler beynin tehdit algısını değiştirir. Bu tür deneyimleri yaşamış bir kadın benzer bir durumla karşılaştığında bilinçsiz bir şekilde tehlike işareti alır. Bu işaret ağlamaya dönüşebilir. O an sadece o duruma değil, geçmişte birikmiş tüm acıya tepki verir. Kadınların ağlamasında hormonal döngü de önemli bir faktördür. Özellikle adet öncesi dönem östrojenin hızlı düşüşü nedeniyle limbik sistemde hassasiyeti artırır. Bu biyolojik bir gerçekliktir. Bir kadın sebep yok ama ağlıyorum dediğinde aslında sebep vardır. Sinir sisteminin biyokimyası değişmiştir. Son bir unsur da rahatlama gözyaşlarıdır. Kadınlarda güven hissetme anlarında sarılma, anlaşılma, destek görme gibi sinir sistemi deşarj olur ve gözyaşı tetiklenir. Bu gözyaşı acıdan değil, birikmiş olan yükün boşalmasından doğar. Tüm bu biyolojik süreçler birlikte düşünüldüğünde cevap netleşir. Bir kadın ağladığında abartmıyor, aslında kendi sinir sistemini dengelemeye çalışıyordur. Ve şimdi yolculuğun sonundaki o soruya geldik. Siz neden ağlarsınız? Bu sorunun cevabını ve kendi deneyimlerinizi bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Unutmayın, duygularınızı ifade etmek bir zayıflık değil, insani bir ihtiyaçtır. Eğer bu konuda zorlanıyorsanız veya duygusal yüklerinizle başa çıkmakta güçlük çekiyorsanız, profesyonel bir destek almak atabileceğiniz en sağlıklı adımlardan biridir. Kendinize bu iyiliği yapın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tür içerikleri daha fazla görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.